Evet arkadaşlar, bugün Hellcase'teyiz. Tam tamına 553 dolar bakiyemiz var. İlk öncelikle hemen buradan kod kullanıcınızı göstereyim. Buraya gelip buraya cypock yazıp uyguladığınızda tam tamına 0.70 cent verir, yani 70 cent verir. Ayrıca buradan gelip deposit yaparken yine kullandığınızda buradan %10 bonus verir. Mesela 100 dolar attınız, 10 dolar verir yani size beleş. Buradan mesela geldiniz, bastınız buna, bir de 500 ortak veriyor. 500 ortak de buradan gelip kasa açabiliyorsunuz. Burada kasalar var. Gördüğünüz gibi. Onun dışında buradan ücretsiz var günlük. Burada çekiliş var ücretsiz. Ücretsiz şeyler veriyor yani bayağı site. Gelip oynadığınız zaman da. Hemen açalım bir şeyler. Ne açalım? En son biz hangilerinden açmıştık ya? Şu Prestige'den açmıştık galiba. Ne açalım? Değişik bir şey var mı? Cinderex varmış şurada. Ondan açalım. Neymiş bu? Oo, güzel. Güzel. Bakalım. Üçlü açtım hemen. Siz de aşağıdan hemen bir video beğeni atarsanız, yorum yaparsanız güzel olur. Videoda kanalda abone olmayı unutmayın. Chrome Cannon çok iyi değil ama ne kadar ediyor? 24. Baş geldi bura. Bir tur daha açalım, bir tur daha. Ah. Lan Shadow Daggers da kaçtı lan. İki tane şey kaçtı. Gamma Doppler gelseydi iyiydi baya. Kaç diyor? Bakalım. En kötüsü 228 diyor. Ne alaka? Onu anlayamadım. Niye böyle? Hem StatTrak hem faktörünü en az diyor. Şey, hata mı var acaba? Pardon, faktörünü yanlış mı yazmışlar? Field test mi olmaz? Herhalde field test ama faktörünü. Neyse arkadaşlar, siktir edin. Bir tane de şunu açalım. Su içerken açılmış. Evet. Stat direkt geldi ama yine de bir şey etmiyor. Son bir tane açacağım bundan. Çok beğenemedim. Son bir taneden bir şey gelmedi. Desert Strike geldi. Ne kadar diyor bu? 8. Kötü. Kötü kötü kötü. Evet. Ne açsak? Etkinlik kasalarına çok bulaşasım yok. Uzun sürüyor baya. Hemen şuradan Brightfall değil de Sunveil diye bir kasa varmış. Şunu açalım bak. 5'li açtım, 85 direkt. Tak diye hadi. Ne veriyor? Zeus Olympus falan veriyor. Lan bir tanesi de şurada dursun ya. Şu aptal şeyde dursun. Kötü gelmedi lan. Bellscale olmasa şu mesela iyi gelecekti yani.
Hadi şuradan bir ne ver? Şu AK'yi ver var. Empress. İşte Empress ne kadar diyor. En kötüsü 40 dolar. StatTrak falan. Çok kurtarıyor ya yine şu an çok kötü değilmiş kasa. Bir tane güzel çıksa kurtaracak böyle. Neo-Noir'ı mesela şey verse, faktörünü falan verse böyle StatTrak bayağı iyi olur. Fena sol uçar. Tilt Test verdi. Bunda Hellborn verdi. Mesela gidiyor Battle Scar'da StatTrak. Devam edelim arkadaşlar hemen. Farklı bir kasaya geçelim. Bir tane bıçak açalım mı ya? Bir tane bıçak açalım. Bıçak da oha 900 ne lan? CS2 nice falan. Evet arkadaşlar, bence bundan bir tane açalım ya. Çok riskli bir kasa. Çok riskli bir kasa aslında. 89 falan veriyor buradan. Bakalım. Bir tane açacağım. Hellfire verdi ya. 89'luk vermesin bari. Tamam güzel güzel olmuş. Sıkıntı yok. Bir tane daha açabiliriz. Ya üf, gelme ya. Gelme abi. Riptide Knives. Pardon yanlış bastım. Riptide Knives nerede? Gel buraya. Hadi oğlum. Yapıştır. Yapıştırdı çok güzel bir şekilde, evet. 112'ye ne var? 112. 112'ye ne var kardeşim? Hototronic bir tane hadi. Evet, Code Red verdi çok güzel bir şekilde. Eriyoruz, eriyoruz. Şu 8 dolarlık Hyper Beast'ten açayım 5 tane. Bakalım. Şuradan bir faktörüne StatTrak Hyper Beast. Yapıştır bakayım. Legion of Anubis ne kadar diyor? En kötüsünü verme ya. En kötüsünü de vermemişti kötü. Dörtlü açalım. Yok abi baş geliyor ya. Bugün şans yok. Bugün bir şanssızlık var abi. Üçlü açtım hızlıca. İkili açamıyoruz. Tekli. Tamam son bir tane daha hadi. Açamıyoruz son bir tane daha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik burada. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolar için beklemede kalın. Hoşçakalın. Bay bay.